Bak. Bak bu eve. Benden bir iz var mı bu salonda? Ha? Mutfak. Demir'in mutfağı mı orası? Söyle. Veranda, bahçe. Nerede Demir Erendil? Yukarıda bir tane odası var. Başka bir şey var mı? Yok.
Yalnızlıkta konuyu bilen benim, sorgusuzca yine seven benim, zamansızca karşımda hayalin, rica etsem lütfen gider misin? Durmak yoktu aşkta, inanmışım yalancıya, kalbim senle durdu, hepsi boşlukmuş oysa. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. İşimde gücümde sağımda solumda ah her yerde sen. Evimde odamda ne işin var ama bıktım artık senden. Bir de artık keşke durup durup aklıma gelmesen. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Anlatsam anlamazsın mevzu büyük kalbimden. Barara bi bi barara bi bi barara.
Hayır, ne oluyor? Dur, dur, dur.
Dur. Çekil oradan.
Niye kilitli burası?
Orası özel.
Ne var içeride?
Sana ne be? Ne varsa var bak. Kafanı yiyeceksin. Çekil oradan.
Bak, mantıklı davranacak mısın?
Sen oradan çekilecek misin?
Önce elindekini bırak. Bak açarım kapıyı.
Çekil.
Tamam, tamam. Tamam bıraktım.
Belki senin söylediğin gibi başlamıştır, onu bilemem. Ama şu an oynamadığı kesin. Belki seni kandırmak isterken kendisi aşık olmuştur, olamaz mı?
Seni anlamak için elimden geleni yapıyorum. Ama bunu imkansız hale getirmek için her şeyi yapıyorsun Selin.
İyi geceler.
Sana da. Sen ne yaptın ya? Bu evin hali ne?
Bağırma akşam akşam Selin. Komşuları uyandıracaksın.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
İşte delirmeyelim diye evi ikiye böldüm. Mutfak raflarını da ayırdım.
Hı hı.
Buzdolabının üst iki rafı benim, alt iki rafı da senin.
Ha.
Yarın oturur mutfak ve banyonun kullanım saatlerinin çizelgesini de çıkarırız. Böylelikle sık sık karşılaşmak zorunda kalmayız.
Ama merak etme, ben böyle delirmem. Neyi bölersen böl, neyi ayırırsan ayır, benim bu evin içinde olduğum gerçeğini değiştirmez. Benim üst katta uyuduğum gerçeğini de değiştirmez. Karşılaşmayacakmışız. Bravo. Mükemmel çözüm. Ben burada sakinleştiricinin etkisiyle baygın yatarken rüyamda seni görüyordum. Rüyamda beni öptüğünü görüyordum.
İşte o sen baygınken ben
Sonra bir uyanıyorum, yapayalnızım. Rüyamda beni öpen adam öfkeyle bakıyor yüzüme. İyi, tamam. Böyle eşyaları ayırmakla çözülecekse çözülsün o zaman. Bravo Demir Erendil. Bravo.
aşırı tepki veriyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.